Harikaydın kızım, nefistin.
Girin. Oo, Şakir Satırcı'nın oğlu.
Bağışla beni.
Bağışlamak mı? Tabii bağışladım. Şimdi lütfen dışarı.
Lütfen kabul et.
Lütfen çık dedim. Sıkmaya başladın ama. Sen çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Ha!
Ne yapıyorsunuz?
Ben mi? Aslında çamaşır yıkıyorum.
Benimkileri de göndersem yıkar mısınız?
<laughs> Bağışlayın, kaza oldu.
Durun kızlar! Giremezsiniz içeri! Durun diyorum size! Durun yapmayın!
Öpün bakalım! Siz de öpün! <laughs> Hepinize birer resim öpebilir miyim? Tabii, tabii! Aa, fazla öpmeyin ama yüzüm eskiyecek sonra! <laughs> İsminiz? Ay, benim ismim Hatice! Peki, tamam, tamam!
Ay ne kadar da güzelmiş! Sesi kadar kendi de güzelmiş! Ah!
Bir resim de bana verin, kocam kızacak, geç kaldım.
Hı. Tamam mı? Anladınız mı? Çok dikkatli olmak zorundasınız. Bir yanlışlık yapanı parçalarım. Anlat bakayım Sincap, ne yapacaksın?
Ben mi?
Tabii sen, yok ben!
Ben kapıcıyı saf dışı yapacağım.
Oh be, nihayet öğrenmiş! Sen!
Ben mi?
Sen ya!
Ben Yasemin'in odasına koşacağım.
Ne var?
Ali geliyor abi.
Çabuk açın kapıyı! Çıkın lan dışarı saygısızlar! Ali abiniz geldi! Dostum, kardeşim, hoş geldin. Ne içersin? Çay, kahve biraz söyleyeyim. İstersen rakı getirteyim. Viski?
İçmem. Tamam, işi kabul ediyorum.
<laughs> Niye? Ha?
Gırgırına.
Ha, hoşuna gitti değil mi kız ha?
Santimetresine 1000 lira alırım.
Ne?
Santimine 1000 lira. Tamam mı? Tamam.
Çok gırgır adamsın be! <laughs> Tamam, oldu. İyi oldu. Yoksa o sincaplar o kızı parçalardı. Benim de hiç işime gelmezdi o zaman. <laughs> Hoşuna gitti değil mi kız ha? Ah, ah.
Alo?
Şarkıcı Yasemin bugün kaçırılacak.
Alo?
Şarkıcı Yasemin bugün kaçırılacak.
Alo?
Şarkıcı Yasemin bugün kaçırılacak.
Kimsiniz?
Ben mi? <laughs> Ben Yasemin'i kaçıracak adam.
Yasemin kaçırılacakmış.
Reklamdır, boş ver.
Biriniz gidin, haber olur.
Buna bozuluyorum işte. Bile bile alet oluyoruz böyle reklamlara.
Ya atlarsak, ya doğruysa haber.
Çevir şunun telefonunu.
Alo? Dışarıdalar efendim. Aa, sen misin evladım? Söylesene. Yasemin! Sedat! Gazeteci canım.
Hangisi?
Sakallı oğlan. Kelebekten.
Merhaba Sedat. Evet. İhbar mı? Aa, <laughs> beni mi kaçıracakmış?
Merhaba, ben muhafızım.
<laughs> Beni kaçırmak ha, deli olması lazım.
Bir dakika.
Poster işini ne zaman halledeceğiz?
Tamam tamam, poster için resmi ne zaman isterseniz çekebilirsiniz, olur.
Muhafızmış.
Ha, ne muhafızı?
Bilmiyorum.
<laughs> Size söylemedim. Selamlar. Oo, siz misiniz? Çamaşırları getirdiniz mi?
Ah, unuttum. Bu kaçırılma haberi üzerine şef tarafından sizi korumakla görevlendirildim.
Yani koruma memuru mu?
Onun gibi bir şey.
Payidar, bak kızım beyefendi ne içer?
Ha, bir de imzalı resminizi rica edeceğim.
Adınız?
Ali, yani Cüneyt Tarçın.
Siz Cüneyt Tarçınsanız ben de Hülya çok iyiydim.
Aranıza tek bir yabancıyı, içinize tanımadığınız hiç kimseyi sokmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Nasıl bir adam?
İyi bir adam. İki çeşme, üç cami yaptırmış. <laughs>
Yazıyor, yarınki gazeteler, yarınki gazeteler yazıyor. Ünlü sanatçı Yasemin'in kaçırıldığını yazıyor. Yazıyor, yarınki gazeteler, ünlü sanatçı Yasemin kaçırıldı yazıyor.
Baba, bütün gazetelerden birer tane istiyorum.
Yazıyor, yazıyor, yarınki gazeteler yazıyor.
Yasemin Hanım.
Ha, tabii. Şöyle bakar mısınız?
Bir poz daha rica ederim.
Rezaleti görüyorsunuz. Bu mu gazetecilik? Gerçek olmayanı yazmak mı gazetecilik? Söylesenize, bu mu?
Yasemin Hanım, bu kaçırılma ihbarı için ne düşünüyorsunuz?
Hiç, sadece eğleniyorum.
Sizce bu bir reklam mı?
Benim reklama ihtiyacım yok. Bu olaydan haberim de yok. Ama reklam oluyor sayenizde.
Affedersiniz, korkuyor musunuz?
Hayır, ben korku nedir bilmem. Gazeteler kaçırıldığımı yazıyor. Ama bakın ben buradayım. Kaçırılmamışsam ve buradaysam kaçırılmamışım demektir.
Ama onlar yarınki gazeteler, daha vakit var.
Meydan açık.
Ya kaçırırlarsa sizi?
Kaç kişiyle?
Gazetede 20 yazıyor.
<laughs> Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar, programım var.
Çarşaf, gel şöyle.
Arzu.